Arkadaşlar merhaba. Bu videoda, Polkadot, Cosmos ve Layer Zero gibi projelere alternatif olarak geliştirilen Layer One X'ten bahsedeceğiz. L bir X, blok zincirler arası işlem ücreti sorunlarını çözmek için tasarlanmış, her blok zincirinde kullanılabilen bir sistem. X-Talk teknolojisi sayesinde de benzersiz uyumluluk, ölçeklenebilirlik, yüksek hız ve güvenlik sunuyor. Polkadot, Cosmos ve Layer Zero'ya kıyasla daha hızlı, güvenli ve ekonomik bir seçenek olan L bir X, çoklu zincirler arası işlemleri, etkileşimleri, kimlik doğrulama ve akıllı sözleşme uygulamalarını kolaylaştırır. Layer One X, blok zincir ağlarının birlikte çalışabilmesini sağlar. L bir X üzerindeki bir akıllı sözleşme, diğer ağlar ile bağlantı kurabilir. Bir benzetme yapmak gerekirse, bir işletmeniz olduğunu düşünün. İşletmeniz yurt içi işlem yapabilirken yurt dışı işlemlere kapalı. İşte L bir X buna çözüm sunuyor. Kurduğu altyapıyla ülkeler arası ticareti kolaylaştırmayı hedefliyor. Üstelik daha hızlı, ucuz ve güvenli bir hizmet sunarak. Bu örnekte ülkeleri, blok zincir ağlarına, işletmeleri, akıllı sözleşmelere, müşterileri de, kullanıcılara benzetebiliriz. Layer One X kullanıcıların Ethereum, Solana, AVAX, Binance Smart Chain, Polygon, Arbitrum, Fantom, Optimism arasında hızlı, güvenli ve ucuz işlemler yapabilmesini sağlıyor. L bir X, bu işlemleri köprü kullanmadan güvenli bir biçimde yapar. Örneğin, Ethereum ağındaki bir kullanıcı, Solana ağında bulunan bir N F T'yi köprü kullanmadan satın alabilir ve ağlar arasında transfer edebilir. Bu, köprü kullanılarak yapılan işlemlere göre daha ucuz, hızlı ve güvenlidir. Layer One X'i farklı kılan teknolojik özelliklerinden bir diğeri de, ağ güvenliğinin sağlanmasında, kötü niyetli doğrulayıcıları tespit ederken yapay zekadan fayda sağlar. Saniyede yüz bin işlem kapasitesine ulaşabilen sistemlerinin global ölçekte kullanılabilir olabilmesi dikkat çektikleri bir diğer önemli konu. Sosyal medyayı aktif bir şekilde kullanıyorlar. Twitter ve Discord'daki takipçi sayısı ve etkileşimi makul derecede iyi. L bir X jetonu, ağ işlemleri için bir ödeme aracı olarak kullanılmakta. Ayrıca jeton sahipleri staking yoluyla ağın güvenliğine ve işleyişine katkıda bulunabilir, platformun yönetim sürecine aktif olarak katılabilirler. Jeton ekonomisini inceleyecek olursak toplam arz bir milyar adet olarak belirlenmiş. Proje uzun vadede sürdürülebilir bir ekonomi modeli oluşturmuş. Bu çerçevede maksimum arzın büyük kısmı ilk yıllar kilitli. Kilitli jetonların kilit açılışları kademeli bir şekilde olacak. Yani ilk aylar çok daha az token kilit açılışı var. İlk aşamada arz salınımı az olacağı için talebin de yüksek olduğu bir senaryoda arz şoku yaşanabilir. Listeleme gününde hiçbir kilit açılmayacağı ve dağıtım toptan değil, günlük olacağı için ilk aylarda bir satış baskısı olma ihtimali düşük olabilir. Dileyenler projenin white paper'ından tokenomics'ine ulaşıp daha detaylı bir şekilde araştırabilirler.
Layer One X, Kevin Coutinho tarafından Batı Avustralya, Perth'te kurulan bir blok zincir şirketidir. Batı Avustralya Üniversitesi'ndeki araştırmacılar ve meslektaşlarının yardımıyla hayata geçirilmiştir. Mike Stewart, farklı firmalarda yöneticilik yapmış birisi. Matthew Rudolph ise DeFi ve N F T alanında çalışmalar yapmış biri. Avustralya Western Üniversitesi profesörlerinin de dahil olduğu bir proje. Bu üniversite dünyanın en iyi ilk yüz üniversitesinden biri. Layer One X, piyasadaki rakiplerine nazaran daha hızlı, ölçeklenebilir ve daha ucuz bir altyapı sunuyor. Layer One X, her doğrulayıcı ile daha da hızlı hale gelen bir sisteme sahip. Dünyadaki dokuz milyara yakın akıllı cihazı mikro doğrulama, hızlı onay ve daha yüksek verimlilik için çalıştırmayı hedefliyor. Projenin, X-Swap uygulaması bulunuyor. Bu uygulama üzerinde stake işlemleri yapılabilir. Ayrıca cüzdanınızı bağlayıp köprüsüz transfer işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Basit bir arayüze sahip olması sebebiyle kullanıcı dostu bir uygulama. Tüm bunlara ek olarak Launchpad I D O'larını takip edebileceğiniz bir platform. Arbitrum, Avalanche, Binance Smart Chain, Optimism, Fantom, Polygon, Solana ve Ethereum ağlarıyla yapılan işbirlikleri dışında Diga Labs, HealthLink, White gibi firmalarla ortaklıkları var. Ar-Ge kısmında ise kendilerine ait L bir D E X dışında çeşitli araştırma ekipleriyle çalışıyorlar. Proje, hiçbir fırlatma rampasına gerek duymadan on beş milyon dolar fon toplamış. Ayı piyasasında toplanan bu fon miktarı önemli. Ayrıca projeye olan ilgiyi de açıklamakta. Şimdi gelelim projenin neden iyi bir yatırım olabileceğini öne çıkaran özelliklerine. Layer One X, sahip olduğu benzersiz teknolojiyle farklı zincirler arasında varlık transferini rakiplerine kıyasla çok daha hızlı gerçekleştirebiliyor. Ayrıca bu teknoloji sayesinde blok zincirler arasındaki transferlerin daha ucuz olmasını sağlamakta. Bir diğer önemli avantajı ise sıfıra en yakın işlem ücretiyle en ucuz zincirlerden biri olması. Köprü kullanmadan yüksek güvenli varlık transferi blok zincir alanında devrim yapabilecek nitelikte. Yapay zeka destekli ağ güvenliği teknolojisi Layer One X'i rakiplerinden farklı kılan bir diğer özelliği. Platformun, beş yüz milisaniyelik blok tamamlama hızına yetişebilen, başka bir Layer bir platformu bizim bilgimiz dahilinde yok. Eğer sizin bildiğiniz daha hızlı bir Layer bir platformu varsa lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Saniyede yüz bin T P S, oldukça yeterli bir kapasite. Ve son olarak geliştirdikleri mikro doğrulayıcı teknolojisi, platforma muazzam bir güvenlik ve ölçeklenebilirlik kapasitesi sunmakta. İncelememizin sonuna geldik. Bu videomuzun sponsorlu bir içerik olduğunu belirtmekle beraber, ilkemiz gereği inanmadığımız hiçbir projeyi sizlerle paylaşmıyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna tıklayın ve yorumlarınızı bizimle paylaşın. Eğer henüz üye değilseniz kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açık bırakmayı unutmayın.